Arkadaşlar daha deminki videoyu çektik. Satış videosunu. Şimdi gerçek Metin 2'ye başladık demiştik. Oradaki itemleri bir tanıtalım. Bu çarla artık videolar çekeceğiz. Video mu olur artık ne olursa. Şimdi yavaş yavaş bir başlayalım. Şu yerde görüyorsunuz bir yay şeyi aldık. Dün değil evvelsi gün falandı. Bunu aldık, yay kostümü. Bir tane şapka aldık. Efsun bunun yarı insan 10 bayağı iyi. Hoşumuza gidiyor yani. Şunda da biraz savunma var Sura'ya karşı. M3 derecesi 18 M3'lük bir kuşağımız var. Piyasa değeri 7 won'a yakın. Şurada bir elimiz var. 9 becerisi var. Yarı 5 idare eder işte yani. Şimdilik kullanımlık. 150 M'yi geçmez. Tırrek bir şey yani. Şu zırhımız biraz güzel. Diğerlerine göre. Yani bunu 4 won'a falan okutursunuz. 4-5 won'a. Ben bunu aldığımda yansıtmalıydı. Yansıtması erkek içinmiş. Onu sonradan fark edince çıldırdık tabii. Şimdi kaska bakıyoruz. Kask 10 yaralı, 10 yaralı, ölümsüz var, hayvan var. Diğerlerinin hepsi tırt. Bunlar da bayağı iyi de. İşte şu kask iyi yine idare eder yani. Bu da sersemlik, çeviklik 12. Çevikliğin 12'si olmasa çok iyi olmuş bunda. Bu da bayağı iyi. Küpeye gelelim. Bıçak 15, yarı 10. Yani yarı getirim, yarılı item almaya çok dikkat ettik. Yarı iyidir. Burada da şeytan var 10, ölümsüz 6, yarı 10. Bunu da bayağı ucuza aldım ben. 350'ye aldım ama bunu kulelik falan düşündüğünüzde bir 550 M'ye okutursunuz. Okuturum yani. Bunda da 2 savunma, hatta 3-4 savunma var işte bunda da. Bir şaman bir de savaşçı. Tabi şamana göre biraz düşük kalıyor ama gene de iyi. HP'si eksik bir. Bu ayakkabı değişmedik. Değişecek yani. Şu kolye de zaten Allah'lık kitaplık böyle. Sal git. <laughs> Şimdi bu elimizdeki savaşçıyı da Suraya vs atarken kullanıyoruz. Şunu da şamanla laykene. Ninja elini daha ayarlamadık biz. Şu bir binek yaptık dün. Ve daha demin aldığım çok güzel bir teklifle bunu indirdiğim, düşürdüğüm bir arkadaşımdan aldım. Çok güzel aldım. Bayağı makul fiyata aldım. 200 M'ye aldım ben bunu. Şöyle göstereyim. 47 ortalama artı 4 taşlı şeytan altı. Kulede bayağı bayağı iş yapar ETP kasmak için. Biz tabi şimdi çarı filan devir aldığımız için çarıdaki itemlere falan da bir baktık. İşte bunu artık düzelteceğiz. Çarın zaten 2 tane P'si, bir tane M10 var. Bu da artık şey olur. Şimdi şuradaki dolunaya gelelim. Bu da ölümsüz 10 yazıyor. 39. Metinlik bir dolunay. Bunu da 350-400 M'ye okutulur aslında.
2'ye böyle. Şurada bir petim var. 4.5'luk. Bayağı iyi. 6 günde 0.6 artış var. 6 levelde pardon. Bayağı iyi yani bence. Bunu daha kasmadık. Kasmayı düşünüyor da. Bakacağız işte arkadaşlar. Yeni yeni oyun oynuyoruz. Artık bundan sonra Çar'ına böyle. Çar'ın ismini falan görün. Evet, statüsü böyle yani. Normal bir ninja'nın olduğu gibi bayağı da iyi vuruyor Çar. Aynen şöyle skill tarafları, ruh misillemesi falan var. Bayağı iyi ya Çar. İdare ediyor yani arkadaşlar. Beklemede kalın. Bundan videolar atacağız. Tamam mı? Böyle bekleyin bizi. Bomba gibi geliyor yemin ediyorum var ya. Pert edeceğiz Metin 2'yi. <laughs> Artık Metin 2 oynuyoruz arkadaşlar. Takipte kalın. O bir yana çok abartmaya da gerek yok. Takipte kalın.